Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Hmm, dondurma almaya mı geldiniz?
Evet, gerçekten karpuzu çektim ben. Bunların ikisini çektim.
Tamam, kaç liranız var?
Yirmi liramız.
Maalesef onların toplamı yirmi beş lira. Sadece bir tanesini alabilirsiniz.
Of. Hepsine de bayıldım. Hepsini yemek istiyorum.
Evet, hepsi de çok güzelmiş. Çilekliyi al o zaman.
Hepsini de yemek istiyorum.
Kimse mor almamıştı bak. Mor yeni taze taze geldi.
Hmm, evet.
Ya hanımefendi, daha size paranızın üstünü...
Ama dayanamadı, yedi, ne yapsın? Hadi paranın üstünü ver.
Niye hadi... Hop. Buyurun, bu da paranızın üstü.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin de bakalım.
Kolay gelsin.
Şimdi dükkandan git. Git. Tamam efendim, görüşürüz. Tamam efendim, görüşürüz. Tekrar bekleriz efendim.
Bye bye.
Bay bay.